Bir tane gel hele buraya Nurcan kız taş duruyor. Niye? Bir uğraş.
Maşallah.
Ayağımda kaldı. Aman kaçayım.
Hem kendi ekonomimize hem ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyoruz. Hedefimiz kadın fabrikası açmak. Biz kadın fabrikası açmayı hedefliyoruz. İnşallah bunu da başaracağız. Ee, ve hedefimiz yüz kadın. Şu anda on beş kadınız, yedi üyemiz ve sekiz çalışanımızla birlikte. Ee, yüz kadınla birlikte, e, koca bir kadın fabrikası açmayı planlıyoruz. Ee, şu anda Kayseri'nin büyük bir firmasıyla, isim veremeyeceğim ama, e, fason iş yapıyoruz. Bizden iş almak isteyen bütün, e, şeyleri de buraya bekliyoruz. Tekstil üzerine bir yer açtık. Gıda bölümümüz de var ama daha faaliyete geçmedi. Tekstil bölümümüzde bayağı, e, ustalaştık. E, önce Melikgazi Halk Eğitim tarafından kurs eğitimi aldık. E, belli bir seviyeye geldiler arkadaşlar. Daha sonra, e, biz ustalaştıktan sonra üretime başladık. Üretimimiz güzel gidiyor. E, diyorum ya, Kayseri'nin ve Türkiye'nin büyük bir firması var. Bu firmaya şu anda fason iş yapıyoruz.
Ee, daha sırada bir sürü pazarımız var ama yerimiz yetmediği için biz o işleri yapamıyoruz. Ee, burada çocuk arka çocuklarımız var. Çocuklarımıza bir kreş imkanı olacak inşallah. Ee, öncelikle Vali Gökmen Çiçek'e çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sağladığı için. Vali Yardımcımız Ömer Tekeş'e de te- teşekkür ediyoruz. Bize yer tahsis ettiği için Mustafa Palancıoğlu Başkanımıza ve kaymakamımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Evde oturan kadınlar e, oturmasınlar, üretsinler, üretmeye devam etsinler. Üretmek zor değil. Biz burada mesleki eğitim kursları da veriyoruz. E, bizimle çalışmak isteyen bütün kadınları buraya bekliyoruz.